Kuşlarla uyanırdı hep, kuşlarla ekmeğini yerdi, kuşlarla dolaşırdı hep, kuşlarla uyurdu hep. Evde değil, kuşların yanındaydı yeri. Omuzlarına, başına, ellerine konarlardı gece gündüz. Ondan hiç ürkmezdi kuşlar. Köyün görmüş geçmişleri konuşurlardı kendi aralarında. Bakışları dalarken bu, bu çocuğun içinde bir kuş var. Yine de bir gün anası doldurmuştu kanısına top mermile, mermileriyle. Sara sara ip ip tekin ardında ha demiş güneş doğar doğmaz. Ananın göklerin ilk mavisi geçirip. Gittiler, gittiler, açtılar tepelerden dağlardan. Birdenbire duruverdi iki bıcılgan öküz. Daha çok mu yüklemişti ne acısından yasından. Ne de tez çamura boğulmuştu şu inecik geçidi. Bacım erken gelen güz. Tekin nereye gitse üzerinde giderdi ya kuşlar. İşte cıvıldaşıyorlardı yukarıda. Cık cık sarı öküz dayandı. Göğüs ile bir daha kara öküz dayandı. Göğüs ile daha bir daha daya, dayadı yüreğini itti anası. Dayadı yüreğini itti Tekincik. Hayır sökülmedi. Batakantan yürümedi. Kan oğlu kanı oldu cık cık ordusunun gönülcüğü dar. Tekin sevenler indi üzerinden. Küçük pençeleriyle tuttular ipleri. Yüz bin yerinden, yüz bin bir yerinden tam bir yüz bütün güçleriyle uçtu İzmir'e doğru kuşlar. Ana oğul ulaştırdılar mermileri. Yüzleri ak yine erken erken. Cıvıl cıvıl cık cık annesi ağladı. Tekin.